Merhaba sevgili Burç T V takipçileri. Hep birlikte Şubat ayında Koç burçlarını neler beklediğini kartlarımız yardımıyla göreceğiz. Evet sevgili koçlar, Şubat ayında bol bol seyahat planları yapabilirsiniz. Hatta Mart için gidilecek özellikle bazı yerleri ayarlayabilirsiniz. Ve ben sizleri açıkçası biraz fazla para harcarken, tatil planları yaparken ve birazcık da fevri ve ani kararlar alabilirken görüyorum. Yani para harcarken de, plan yaparken de, kararlarımızı alırken de çok acele etmememiz bizim açımızdan iyi olacakmış. Şimdi iş hayatımızla devam etmek istiyorum. İş hayatımızda özellikle Şubat ayında e, sevilen ve popüler bir karakter olacağız. Sosyal hayatımız iş hayatımızla birlikte ilerleyebilir. İş arkadaşlarımızla çoğunluklu olarak sosyalleşeceğiz, sosyalleşecek olarak gözüküyoruz. İki işle uğraşmamız da olası. Sanki iki yerden para gelecek ve iki yerle uğraşmamız gerekecek iş konusunda gibi gözüküyor açıkçası. Ve geçmiş işlerimizden, daha önce çalıştığımız bir yerden de iş teklifi alabiliriz. Bunun haricinde yani işimizi yapabildiğimiz, başarılı olabildiğimiz bir süreç olacak. Fakat destek almamız gerekebilir, yardım almamız gerekebilir ya da yani biz yaptığımız işten çok memnun olmayabiliriz. Yeterli kapasitede çalışıyoruz ama kendimize yetmeyebilir. Bu kendimizi beğenmeyeceğiz aslında iş konusunda. Ve e, yani çalışmalarımızla da birçok insanın dikkatini çekeceğiz. Yani üstlerimiz hani belki e, iyi olmadığını düşündüğüm, yani hani duymadıklarını, bilmediklerini düşündüğümüz insanlar bile yaptığımız çalışmalar ve işlerden haberdar olacaklar gibi gözüküyor. Ee, Bunun haricinde maddi durumlara baktığımda, ilk genel kartları çektiğimde de e, biraz fazla para harcamamız, harcama riskimiz gözüküyordu açıkçası. Buna bence dikkat etmemiz gerekiyor. Yani hani parasal anlamda bir kayıp görmesem de hani gelenin harcanması gibi birazcık böyle dengesiz bir para alışverişi olabilir gibi gözüküyor. Hani bununla alakalı olarak da ben dikkat etmemizi öneriyorum. Çünkü eğer dikkat edersek hani parasal anlamda hem birikim yapma şansımız olacak hem de bir kayıp yaşamayacağız. Yani özellikle bu anlamda önemli parasal e, dengeleme sağlamamız.
Aşk hayatımızda devam edecek olursam da bekar olan koçlara baktığımda son derece şanslı bir dönem diyorum. Yani birazcık e, işe güce takığız aslında. Hani hem yoğun bir dönemdeyiz, hem işle alakalı hayal ettiğimiz konuma ulaşmaya çalışıyoruz. E, hayal ettiğimiz şekilde davranmaya çalışıyoruz. Yani planlarımız, hedeflerimiz var. Hani bu noktada enerjimiz güzel olsa da, etraftan insanların dikkatlerini çekiyor olsak da aslında e, bir tık daha şey modundayız. Yani bir şeyler e, hani yapmaya hazırız aslında ama e, üşeniyoruz. Yani duygusal hayatımıza vakit harcamaya biraz üşeniyoruz. Hani böyle uzun vadeli bir ilişkiye girip böyle uzun uzadıya emek harcamak bize yorucu geliyor olabilir. Çünkü aslında kafamızda daha çok gelecek planları ve kariyer hedeflerimiz e, yani bizi uğraştırıyor gibi gözüküyor. Ama Şubat ayında böyle çok hayal ettiğimiz, ya direkt ilişki başlamasa bile çok hayal ettiğimiz, çok içimize sinen, çok kafamıza göre insanlarla tanışma ve bu insanlarla aynı ortamda bulunma ihtimalimiz gündeme gelecek. İlişkisi olan koçlara baktığımda ise aa, harika e, planlar, gerçekten böyle e, güzel paylaşımlar partnerleriyle, maddi konuda ortaklıklar, e, yani maddi olarak partnerlerinizle iş yapabileceğiniz bir dönem olacak Şubat ayı. Yani birlikte bir iş kurma ya da hani işte e, sevgilinizle birlikte çalışma e, gibi durumlar gündeme gelebilir. Aynı zamanda da e, böyle bir el sıkışma durumu var. Yani hani bugüne kadar anlaşamadığınız, bugüne kadar aranızda sorun olan konularla alakalı da bir barış havası esecek ve bir anlaşmaya varacaksınız ve birlikte yolculuk planları yapacaksınız. Hani ilk başta demiştim ya koçların çok fazla seyahat planları olacak diye. Bu yoğunluklu olarak ilişkide olan koçlar için geçerli diyebilirim. Çünkü son derece hem şanslılar hem e, güzel e, planları var ve yani karşı tarafta e, partnerleri de bu planları uygulamak için hevesli. E, evli olan koçlarda ise birazcık dengesizlik söz konusu. Hani e, demin de bahsettik ya, böyle maddi konularda e, ikilemler olabilir, maddi konularda çok para harcayabiliriz. Hani bu da bizim e, eşimizle birazcık aramızı açabilir. Yani aile hayatımızda, yani özel aile hayatımızda maddi konular ön, gündemde olacak. Bunlarla iki, bunlarla ilgili ikilemler ve kararsızlıklar söz konusu olacakmış. Ee, bunun haricinde yani kendi isteklerimizi kabul ettirebileceğimiz, eşimiz tarafından Haksızlığa uğramayacağımız bir dönem. Hani bizim de agresif olmamamızı öneriyorum. Yani biz birazcık koçlar olarak sanki e, haklı çıkmaya ya da kendimizi haklı görmeye müsaitiz. Ama karşı tarafın özellikle bizim için e, anlayışlı olduğu bir süreç olduğunu söyleyebilirim. E, geniş ailemize baktığımda ise e, geniş ailemizden alacak olduğumuz güzel maddi haberler var. Bu bir ev satışı olabilir. Onların eline geçen toplu bir para, bir miras konusu olabilir. Hani onlarla böyle sanki e, Ocak ayında çok görüşememişiz de Şubat ayında bu e, açığı kapatmaya çalışıyormuşuz gibi e, böyle yoğun görüşmeler, güzel haberler, beklediğimiz olumlu şeylerin e, gündeme gelmesi gibi son derece keyifli bir dönem olacak diyor kartlarım. E, ebeveyn olan koçlara baktığımda ise yani çocuklarınızla nihai bir anlaşma dönemi diyor kartlar. Hani daha çok böyle çocuklarımıza sevgi göstereceğimiz ve sevgi alacağımız, sevgi alışverişimizin yoğun olduğu, anlaşmazlıkların rafa kalktığı, hani e, çocuklarımızın daha paylaşımcı olduğu, bizimle bir şeyleri daha fazla paylaştığı bir süreç olacak olarak gözüküyor. Çünkü e, yani hani bu sanki böyle aramız bozuksa ya da ufak tefek sıkıntılar yaşadıysak bu sıkıntıları geride bırakmışız ve artık bizim için daha keyifli ve daha güzel bir süreç başlamış diyor kartlar. Ee, sağlık hayatımızla e, devam etmek istiyorum. Sevgili koçlar, Şubat ayında yediğimize, içtiğimize ve midemize dikkat etmemiz gerekiyor. Şubat ayı bizi e, mide anlamında zorlayabilirmiş. Fakat e, yani hani çok kısa zamanda, yani çok büyük bir problemle uğraşmayacağız. Kısa zamanda e, bu sorunu çöz, yani kısa zamanda çözülecek bir sorun olacakmış bu rahatsızlığımız. E, bir de ruh sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Birazcık depresyona girmemiz, e, sıkılmamız, daralmamız ya da böyle dengesizleşmemiz söz konusu. Birazcık hani e, hayatı sorgulayacağımız, ilahi durumu sorgulayacağımız, kafamızın da biraz karışık olabileceği bir dönem aslında. Ama genel anlamda kartları değerlendirdiğimde hem e, duygusal şansımız yüksek, hem e, sağlık açısından ciddi problemler yok. Hani ufak tefek rahatsızlıklarımız olsa bile kısa sürede çözülecek gibi gözüküyor. E, ama depresyona girmemeye çalışalım. Ya ben genel anlamda bütün kartlara baktığımda zaten depresyona girmemizi gerektirecek bir durum görmüyorum. E, fakat meyilliyiz. Yani duygusal olmaya, bir şeylerden çabuk etkilenmeye e, bence meyilli gözüküyoruz. Bir de meyilli olduğumuz bir şey daha varsa o da kilo almak. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor.
Sosyal hayatımızda son derece keyifliyiz. E, işlerimiz yoğun demiştim. Evet, iş arkadaşlarımızla sosyalleşmeye devam edeceğiz. Ama e, sanki Şubat ayında böyle bir kutlama süreci de var. Yani e, arkadaşlarımızla daha sık vakit geçireceğimiz, e, belki bazı doğum günleri, nişan, düğün gibi böyle büyük organizasyon kutlamalara da katılacağımız ve böyle gruplar halinde görüşeceğimiz bir dönem aslında. Ben çok e, keyif alacağımıza inanıyorum Şubat ayından. E, Şubat ayının çok ciddi bir zorluğunu görmedim kartlara baktığımda. Sadece e, böyle her şeyin aşırısına kaçmamaya çalışalım. Yani hani bu maddi durum olabilir, sağlığımızla alakalı e, abarttığımız bazı şeyler olabilir. Hani her şey ayarında giderse e, çok rahat bir ay geçireceğimize inanıyorum ben. E, hepinize güzel bir Şubat ayı diliyorum. E, görüşmek üzere.